Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden kritik Türkiye açıklaması. Rusya sorusuna da cevap verdi, delilik. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Çavuşoğlu'nun ABD'yi ziyaretiyle ilgili, Türk müttefiklerimizle düzenli olarak angajman kuruyoruz, dedi. Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda sürekli komutan değiştirmesine de delilik benzetmesi yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, düzenlediği günlük basın toplantısından dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun önümüzdeki hafta ABD'yi ziyaret edeceğine ilişkin bir soruya yanıt veren Price, her türlü zorluk ve fırsatta sadık ortaklar ve NATO müttefikleri olarak birlikte başarmaya çalıştığımız önemli işler için Türk müttefiklerimizle düzenli olarak angajman kuruyoruz, diye konuştu. Price, Çavuşoğlu'nun Şubat ayında Esed rejimi Dışişleri Bakanı ile görüşeceğine ilişkin açıklaması konusunda ise her ülkeye ABD'nin rejimle normalleşmeyeceğini açıkça beyan ettiklerini ve bu tür adımları desteklemediklerini belirttiklerini dile getirdi. Sözcü, Suriyelilerin öncülük ettiği ve Birleşmiş Milletler, Güvenlik Konseyi kararına uygun bir siyasi çözümü desteklemeye devam edeceklerini kaydetti. Esed rejiminin yaptığı kıyımlar için hesap vermesi gerektiğini anlatan Price, hesap verme mekanizması olarak da ABD'nin rejime yönelik yaptırımlarını öne sürdü. Price, Anadolu Ajansı muhabirinin yaptırımlardan, eylemlerden, platformlardan bahsettiniz, son 11 yılda ABD'nin bu yaptıklarının Beşar Esed'in motivasyonunu veya savaşın seyrini az bile olsa değiştirdi mi sorusuna, bedel ödetme adımları olmasaydı Esed rejimi ne yapardı bilemeyiz. 2014 sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin ve dünyanın dört bir yanındaki ülkelerin Suriye'nin kimyasal silah stoklarına el koyma ve imha etme eylemleri olmasaydı Esad rejimi ne yapardı bilmiyoruz. Bunların hepsi bilinmiyor, yanıtını verdi. Muhabirin, soru şu ki bunların hiçbiri savaşın seyrini değiştirmiyor, ABD'nin bir rejim değişikliği politikası yok. Kıyımlar devam ediyor ve insanlar acı çekmeye devam ediyor. Peki buradan çıkış yolu nedir, sorusu üzerine Price, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararına işaret etti. Price şöyle devam etti, Suriye'deki son 12 yıllık iç savaşın gidişatından memnun olduğumuz izlenimini vermek istemiyorum. Tam tersi. Bu mutlak bir trajedidir, rejim tarafından, Beşar Esed tarafından Suriye halkına uygulanan insan yapımı bir trajedidir. Şimdi, Amerika Birleşik Devletleri ve uluslararası toplum Esed rejiminden hesap sormak için gereken adımları atmasaydı neler olabilirdi bilemem ama söyleyebileceğim şu ki, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 nolu kararındaki vizyonu ilerletmek için adımlar atmaya devam edeceğiz.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.